Biz yaşlanmaya çalışıyoruz ama ayaklarımız üzerinde durmak için ama bir bakıyoruz ki gelmiş, geçmiş, gelmişler.
Şöyle yarım metre çıkarıp
Ama biraz yüksekte görünmesi daha iyi.
Orada değil mi?
Olacak, olacak. 2 sene sonra turistler de
Gelmiyor, gelmiyor.
Ben de gideceğim öbür köye.
Şu ağaç şurası. Çok güzel bir çiçek açtığı zaman ilkbaharda. Normalde burada babam
Değil mi?
Burası Sarayköy bağlı Hisarköy'ü, tarihi bir köydeyiz. Bu da bizim köyün geçim kaynağı olan dokumacılık. Çok eski yıllardan beri dokumacılık burada yapılmaktadır. Hala da dokumacılık da devam etmektedir. Bunlara el tezgahı derler. Buraları dokunana Sarayköy ve Babadağ'da pazarlayıp satarlardı. 45 yaşındayım, ben bildiğim bileli vardır bu. Yani çok eski bir tezgah. Şimdikiler bu kadar değil. Bu tezgahları görüyorsunuzdur, daha yukarılara kaldırıp da şey yapıyorlar. Burada tezgah kuyumuz denilen şey var. Buraya oturup da buradan dokuma yapılır aslında. Şu işçiliğe baksana.
Değil mi?
Evet, buradan orası 18-20 kilometre. Şu şeyin Beni ne çekiyorsun?
Ali'yi çektirmem. Ali meşhur olmasın.
Vallahi sallanıyor öyle.
Sallanım ulan. Cumbulayacağım ondan sonra.
Yeter.
Yeter mi? Bir konuş galiba abi. Buradan Eren buradan. Gözünü seveyim teknolojinin yalnız.
Bizim köyümüz yıllardan beri sit alanı. Köyü kazı yapılmasını istiyoruz. Burası hakikaten çok güzel bir köy. Rakımımız 720. Yayla havası. Köy boşaldı. Tekrar doldurmak için uğraşlarımız var. Defineciler köyümüzü talan ediyor. Definecilerin köyümüzün talan ettirmek istemiyoruz. Burada taşevilerimiz var. Göç verdiğimiz göçü geri alıp devletimizin bize yardım etmesini istiyoruz. Attuda Antik Kenti Afrodisyas'la Pamukkale arasındaki önemli bir yerleşim kaynağı. Bizanslar zamanında çok değerli bir yermişmiş. Köyümüzü etrafında surlarla çevrili. Bunlarda tarihi kalıntıları var. Bunları da görebilirsiniz. Burası yüzyıllardan beri bir antik kent. Biz hala da bu antik kentin üzerinde yaşıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burası da eşyalarıyla bırakılmış, denize göç vermiş bir evimiz. Vallahi antikacılar da bunları da kazıyorlar herhalde.